Alya ne yapıyorsun?
Çındıranla bebeklerimle oynuyordum.
Bak sana ne getirdim biliyor musun? Bunu küçükken oynuyordun, hatırladın mı bunu?
Aa, hatırladım.
Ne oyunu bu?
Tabii ki de şekilleri.
Ne yapıyoruz?
Böyle bir yıldızı var.
Şekil oyunu, şekil Alya, hatırladın mı?
Hatırladım.
Sen ne oynuyordun burada Alya?
Çındıranla bebeklerimi sallatıyordum.
Bebeklerini böyle düzmüşsün. Ayıcıkları bu tarafa, Barbie bebekleri bu tarafa. Oyun mu oynuyordun?
Bunun içinde bir tane şey var bakın.
Ne olmuş acaba? Bir yeri sanırım kopmuş Alya. Bu şekil oyununu nasıl oynayacağız Alya? Barbie'ler de oynasa olmaz mı?
Burada durursa biz de hemen oynayalım.
Dur bekle, yardımcı olayım sana. Dök bakalım Alya ne kadar şekil varmış içinde. Çok da yokmuş ya. Kayıp mı olmuş acaba?
Hem tuvalet sığmıyor. Bakın.
Bakalım.
Bakın. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Bitti.
Bu kadar mı? Nasıl oynanıyor bize bir göster bakalım Alya. At bakalım Alya nasıl oynanıyor?
Böyle.
O ne? Bir dakika bir bakabilir miyim? Ha, yıldız. Yıldızı mı atacağız şimdi?
Burada tarif de vardı ama o kayboldu.
Kalp kayıp mı oldu?
Evet baksanıza tarif.
Aa, evet yok. O ne? O ne Alya?
Tare sığmıyor. Tare olmaz ki buna.
Neden olmaz?
İşte.
Bir dene Alya bence, bak burada mı acaba yeri? O ne Alya, o elindekine bakalım bir. Göster bir arkadaşlarına. Onu koy bakalım, sığıyor mu?
Kapıdan sığıyor batı şimdi.
Hayır, onun yeri var Alya, niye öyle yapıyorsun ki?
Bakın aynısı ama.
Evet ha, orada. Yap bakalım.
Bir de burada da, bunda da var.
At bakalım. Sığdı mı Alya?
Burada.
Diğerini at bakalım şimdi.
Diğerini de buraya.
Oo, üçgen. O üçgen.
İşte.
Girdi. Başka?
Bu.
O ne? Ara bakalım nerede? Bak bakalım acaba nerede? Nerede?
Buradayız.
Orada mıymış? Bakayım. Ha, bunu yapar mısın anne?
Yuvarlak.
Bak bu.
Onun yeri burası.
Aferin.
İki tane var bunda.
Aferin.
Üçten bir sürü batı. Bir tane daha var.
Oo. Oo.
Kare sığmıyor.
Sığmadı mı? Bakalım. Hepsini koymuş musun? Aa, hepsini koymuş Alya ya. Çok güzel oldu.
Tontoşa baksanıza tontoş.
Evet.
Bu neymiş?
Alya bebeklerini de mi koyuyorsun içine? Bebeklerini de mi koydun? Diğer bebekleri de koysana sığacak mı? O küçük Barbie'leri de koysana sığacak mı? Aa, nasıl?
<laughs>
Bakabilir miyim Alya? Bakalım.
Bakın.
Ne yapıyor Alya orada ya?
Oh no.
Ama o oradan çıkmış Alya.
Çok güzel Alya. Alya bunları da koysana. Bak bunu da.
Patatesten yaptım.
Bak bunu da buraya tutturalım. Bak el sallıyor bak bak. Bak. Vay. Çok güzel oldu ya.
No, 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 no.
Ne yapıyorsun küçük bu?
Bak şimdi.
Alya bu Barbie'yi de koyacağım ben. Ben bu Barbie'yi de koyacağım. Bak.
Arkadaşlar bakın ne yapacağım şimdi.
Kayıyor mu?
Evet, bunu da
Tontoş sığacak mı? Tontoş'u da koyalım. Aç ayaklarını Tontoş'un. Tontoş'un ayaklarını. Girmiyor ya. Tontoş sığmadı ya. Anne Barbie'yi koyalım. Anne Barbie. Anne Barbie. Vay, anne Barbie'ye de çok yakıştı araba.
Bunu da saymasın çok güzel.
Değil mi? Beğendim ya. Çok güzelmiş. Anne Barbie nasılsın?
Chelsea düşüyor.
Çok iyiyim diyor Alya ya.
Chelsea düşüyor.
Dikkat.
Oy.
Dikkat et ama dikkat et. Aa Alya bence bu daha güzel olacak.
Ay neye düştü bakın.
Alya gel gel. Yeni Barbie'ne bak. Mavi arabaya mavi Barbie. Harika oldu ya.
Bakın ne oldu?
Çok güzel oldu.
Neye düşmüş?
Alya hadi koy onları da arabayla gezdir biraz ya. Hadi Barbie'leri arabaya koydur.
Uh-oh.
Telefonun da çok güzelmiş Alya ya. Yeni mi aldın bu telefonu?
Yeşile basın yeşile.
Bak burada yeşil bir ayıcığın var. Hadi onu da koy.
Seviyorum ben.
Nasıl çok seviyorsun? Yeni mi aldın onu?
Evet. Hep ben bunu çok seviyorum. Bunu hiç bırakmıyorum.
Hani bakayım göster bakalım.
Bunu hep deniyordum.
Bakabilir miyim? Ay.
Bunu hep deniyordum.
Çok güzelmiş bu. Bunu da koyalım içine.
Arkadaşlar ben de bunu hep deniyordum.
Kaybolmasın. Hayır Alya. Alya bu kedicik de çok tatlı ya.
Evet.
Çok tatlı. Baksana çok güzel bir kediciğimiz var bizim Alya'nın.
Hadi
Ona bence bir isim vuralım. Ne koyalım ona isim?
Sonra
Pamuk koyalım mı Alya? Pamuk gibi çok güzel. Baksana. Bak.
boncuk dayalım mı boncuk?
Boncuk da olabilir.
Boncuk olsun.
Boncuğun üstüne tontuşu koyalım bakalım. Sadece olmuyor. Tontuş hiç kimseye değil.
Ay Barbie düştü.
Barbie mi düştü?
Barbie ayağıma koyayım. Barbie. <laughs>
Alya bu şekil arabasını kaldıralım mı? Bu biraz sen büyümüşsün artık kullanamıyorsun. Çocuklar için sanırım o. Onu artık kaldıralım. Tamam mı?
Tamam.
Sana yeni oyuncaklar alalım. Çünkü şekilli arabası biraz daha küçük kaldı ya. Değil mi Alya?
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim Alya.
Telefon çalıyor. Onu açalım bakalım.
Aç bakalım ne?
Dişi. Alo. Alo. Benim ne? Tamam tamam. Geliyorum bekle. Hoşça kal.
Kapattın mı? Kimmiş arayan? Kimmiş arayan?
Ayıcık.
Ayıcık mı aramış? Burada. Gülüyor ayıcık buradan. Bak size kandırmış sizi. Kandırmış seni ayıcık.
<laughs> Anne biliyor musunuz? Şu yavru ayıcık.
Yavru ayıcık kediden gözükmüyor ki. Kandırmışlar seni Alya ya.
Ya. Gel buraya tamam.
<laughs>
Al sana al.
Hadi Alya. İyice oyna bakalım bunlarla. Telefonunu da al yanına koy hadi.
Ay. Ben geldim. Ben aramıştım sizi. Ay.
Yeni Barbie ya. Buna da bir isim koyalım Alya ya.
Bunun adı ne olsun biliyor musun?
Maviş olsun.
Maşli.
Ne olsun?
Kız. Ay şey.
Balerin olsun.
Hayır demedim.
Ne olsun?
Sarışın.
Sarışın mı olsun? Tamam öyle olsun o zaman. Tamam anne ben gidiyorum anne, hadi görüşürüz. Bir şey demeyecek misin Alya bana?
Diyeceğim. Benim abone ol arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, kanalımıza like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz Alya. Görüşürüz.